Arkadaşlar herkese merhaba. Yoğun istek üzerine yeniden bir Tavşancıl videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar Tavşancıl Dilovası'nın ilçesine bağlı bir piknik alanı. İçerisinde çocukların oynayabileceği bir park var. Şu şekilde çok güzel bir piknik alanı arkadaşlar. Ücretsiz. Futbol sahası ve basketbol sahası var.
Ben oturacağım, sen oyna. Tamam, sen otur, ben oynayayım.
Şu şekilde ücretsiz bir futbol sahası var. Halı saha. Günün her saati açık arkadaşlar. Basketbol sahası. Bu da ücretsiz. Her zaman açık. Masmavi deniz. Arkadaşlar ayrıca balık tutmak için balık tutma yerleri var. Şu şekilde. Ayrıca köprü manzaralı. Osman Gazi Köprüsü. Gebze'ye yaklaşık olarak 15 kilometre. Tuvalet ve mescidi var. Tuvalet ve mescit ücretsiz. Çocuk oyun alanları yine küçük çocuklar için. Ayrıca spor yapmak isteyenler için de spor yapma yerleri var. Bir sürü çınar ağacı var arkadaşlar. Gölgelik yer çok fazla. Masa sıkıntısı var yalnız, genelde insanlar yerlerde oturuyor.
Mangal yapmak serbest. Ateş yakmak serbest. Bu şekilde çadır kurup kalabiliyorsunuz da ayrıca. Yalnız akşam ondan sonra sulama işlemi yapılıyor. Haberiniz olsun. Böyle denize giren insanlar. Deniz taşlık yalnız, kumsal değil. Sadece kıyıda kum var. Denizin içi taş. O yüzden ayakkabıyla girmek daha iyi olur. Kum sadece sahilde var. Duş alma ve kabin var. Böyle bir tatlı su bağlanıyor denize.
Ben suyun içine girdim.
Evet arkadaşlar, Tavşancıl videosu bu kadar. Tavşancıl hakkında gerekli olan bütün bilgiyi verdim. Herkese iyi eğlenceler. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Teşekkür ederim.